Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin üstün özellikleri 2. bölüm. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatinin sayısı az olacaktır. Hadislerde bildirildiğine göre Hz. Mehdi Aleyhisselam'a inananlar 313 gibi çok az bir sayıda kalacaktır. Bu kişiler Allah'ın kalplerine özel olarak iman yazdığı çok samimi insanlar olacaktır. Ebu Basir der ki, İmam Ebu Abdullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Araplardan Kaim aleyhisselamla Hazreti Mehdi aleyhisselamla birlikte olan çok az insan olacaktır. Sayıları Bedir ashabı kadardır. 313 kişidir. Evvelkiler onları geçmediği gibi sonrakiler de onlara yetişemezler. Onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Aralarında kadınların da bulunduğu 314 kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime galip gelirler. Onların kalpleri demir gibidir ve onlar gündüz arslan, gece de abittirler. Ne evvelkiler ne de sonrakiler fedakarlıkta onlara yetişemez.
Mehdiyet tek yek vücuttur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor 313 kişidirler diyor. Yani 600 gözlü, 600 kulaklı, 300 beyinli bir tek varlık gibidir Mehdi talebeleri.
Maşallah.
Bundan adam baş edemez ki.
İnşallah hocam.
Dünyada böyle bir varlık yok çünkü.
İnşallah.
Bundan baş edemez. Eğer içinizde sabreden 20 kişi bulunursa 200 kişiyi mağlup edebilirler. Mehdi talebeleri de çok küçük bir toplulukla dev dünyayı, dünyadaki ateist, Darwinist, materyalist sistemi yerle bir ediyorlar inşallah. İsa Mesih'in talebeleri de öyle. 1400 kişidir İsa Aleyhisselam'ın talebeleri de yerle bir ediyorlar. Bak 1400 kişiyle bütün dünyayı dize getiriyorlar Allah'ın izniyle.
Maşallah.
Ve eğer içinizden 100 sabırlı kişi bulunursa kafirlerden 1000'ini yener. Yani kalitenin önemine Cenab-ı Allah dikkat çekiyor. Yani sayı önemli değildir, kalite önemlidir. Yani kemiyet değil, keyfiyet önemlidir. Bu anlama geliyor.
Bediüzzaman Hazretleri de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin sayılarının az, ancak etkilerinin manevi bir ordu gibi kuvvetli olacağına şöyle dikkat çekmiştir. Bu Mehdi Aleyhisselam'ın vazifesinin istinat ettiği, dayandığı kuvvet ve manevi ordusu, yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt, dayanışma sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir, öğrencilerdir. Ne kadar da az da olsalar, manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar.
Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 30 kişilik bir çalışma grubu olacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 313 kişilik talebelerinin arasında çalışmalarında onu destekleyen 30 kişilik bir grup olacaktır. İmam, Hz. Mehdi Aleyhisselam güçlü 30 yardımcısıyla yalnız değildir.
Mesela diyor ki Bediüzzaman, Deccaliyeti, mesela Darwinizm ve materyalizmi yıkarken diyor, kendi talebelerinin içerisinde küçük bir ekip, ayrı bir ekip, bak kendi talebelerinden küçük bir ekip, ayrı bir ekip ona bu konuda yardım eder diyor.
Evet hocam inşallah.
Yani Darwinizm, materyalizmi yıkan eserlerin, kitapların hazırlanmasında bilim adamlarının, bir taifenin diyor hazırladıkları eserleri alırlar, onlardan istifade ederek Darwinizm ve materyalizme karşı kitaplar, eserler hazırlarlar diyor. Ama bunu yaparken Mehdi'nin vakti dardır diyor, azdır diyor.
Evet hocam.
Vaktinin hal ve zamanı müsait olmaz diyor. Mehdi talebeleriyle beraber bu görevi yapar diyor. Fakat talebelerin bir kısmını bu işe görevlendirir diyor.
Evet.
Bir kısmını. Ve o bir kısım talebelerini o kitapları hazırlar, ondan o birinci vazifeyi yapmış olur diyor.